Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
T F birinci Liginde Eyüpspor ile Erzurumspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Eyüpspor ile başlayalım. Son maçında Göztepe'ye beş bir kaybeden Eyüpspor iç sahada kazanıp geçen haftaki yenilgiyi unutturmak istiyorlar. Erzurumspor ise on dokuz puanla onuncu sırada bulunuyor. Son dört maçını da kazanamayan Erzurumspor'un Eyüpspor deplasmanında işi zor olacak. M S bir bir nokta on yedi yirmi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.